Bilirsiniz. Türkiye Dünya Plastik Sektörü klasmanındaki yerini pekiştiriyor. Avrupa'da ilk üç arasında yer alan Türk plastik sektörü İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği'nin desteğiyle dış pazarlardaki penetrasyonunu geliştiriyor. Çin'in sanayi ve fuar merkezi Şangay'da düzenlenen fuarda Türk plastik sektörü yine çok sayıda firmayla temsil edildi. Firmalar güçlü ticari bağlantılarla yurda döndüler.
Yoğun katılımlı fuarın adresi Çin'in Şangay kentiydi. Türk plastik sektörünün oyuncuları Chinaplas fuarındaydı. İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği ve Plastik Sanayicileri Derneği'nin organizasyonuyla 10 plastik firmasıyla birlikte toplam 13 firma Uzak Doğu'nun en büyük plastik fuarında Türkiye'yi temsil etti.
Her şeyin ötesinde dünyanın her yıl yapılan en büyük plastik fuarındayız şu anda. Bu fuar Türk plastik sektörünün küresel rekabetteki iddiasını tekrar burada vücuda getirdiği bir fuar. Ben dünyanın en güçlü plastik sektörlerinden biriyim diyoruz burada bulunmak suretiyle. Bizim için en büyük önemi her yıl yapılan en büyük fuarda milli katılım anlamında bulunuyor olmak.
Kimyanın en önemli alt sektörlerinden plastikler ve mamulleri, 2016'nın ilk çeyreğinde gerçekleştirdiği 1 milyar 245 milyon dolarlık ihracatla liderliğini sürdürdü. Bu dönemde miktar bazında yapılan plastikler ve mamulleri ihracatı geçen yılın aynı dönemine göre miktar bazında %7,4 artarak 543 bin tona ulaştı. Geçen yılda ekonomiye 13 milyar dolar katkı sağlayan sektör, Güney Amerika'dan Asya'ya, Orta Doğu'dan Avrupa'ya kadar dünyanın pek çok ülkesine ihracat gerçekleştiriyor.